Herkese merhaba. Sevgili İlter Hocam. Şimdi şöyle bir sorum var sana. Gerçek Kur'an'da namaz, başörtüsü ve abdest nasıl anlatılıyor? Bize bunu açıklayabilir misin? Söyleyebilir misin lütfen?
Gerçek Kur'an'da, yani gerçek Kur'an demeyelim de Tanrı'nın el kitabı desek daha mantıklı olur.
Hı hı.
Başörtüsü ya da abdest ya da böyle şeyler yazmaz. Sadece meditasyon olarak yazar ve biz nereden geldik, nereye gideceğiz, ne amaçla buradayız. Bunlar yazıyor. Doğrularımızın, yanlışlarımızın olmadığı ve gerçekten buraya deneyim yaşamak için ve bazı görevlerimizi yerine getirmemiz gerektiği yazılı aslında. Dünya dışı varlıkların, boyut kapılarının, paralel evrenlerin ve Tanrı'nın gerçekte kim olduğu, ne olduğu, nasıl bir güce sahip olduğu, bunların yazdığı bir kitap aslında. Şimdi başörtüsü, yani şu anki yazılan kitapta bile, yani insanların değil, bedenlenmiş ruhların yazmış olduğu kitapta bile başörtüsü takılması zorunludur ibaresi zaten yok. Bir.
Hı hı.
İki, başörtüsü taktığın zaman o saçların hava almadığında sorun yaratıyor. Zaten bilim insanlarının söylemiş olduğu şey, başörtüsü ya da şapkayı uzun süre takmayın. Ya yağlanmaya sebep olur, ya saçınız hava almaz, ya çabuk dökülür, ya kepeklenir, ya yağlanır. Yani bunu söyleyen bir şey. E zaten şu anki yazılan kitaba baktığınızda bilim insanı ne yazmışsa birebir o yazıyor. Daha üstü yok. Öyle bir durum var. E, Tanrı diyelim ki bu kitabı getirdi. Hadi getirdi, hadi kendisi söyledi de yazdı da etti de diyelim. Peki ona da tamam. E, niye başörtüsü versin ki? Ya, o zamanlarda Mekke'de, Medine'de yani bu şekilde değil, yani çok daha sıcakların, kavurucu sıcakların olduğu zamanlardan bahsediyoruz. Yani 50 derece, 55 derecelerden bahsediyoruz. Yani insanlar bedenlenmiş ruhlar gelmiş, bağlamışlar. Erkekler takmış, kadınlar takmış. Niye? Aman kafama güneş geçmesin, etmesin. Bu yüzden. E şimdi oradan buraya geldik. Bambaşka bir hikaye. E zaten yazmayan bir şeyi. Yani biz Kur'an'da diyelim ki bu dünyanın kuralı, bu dünyanın Kur'an'ı. Tamam. Bu kural Kur'an'a ait bir kural.
Hı hı.
Çok enteresan değil mi ya? Kur'an'da, şimdiki Kur'an'da yazmayan ne varsa biz onu yapıyoruz zaten.
Cuma namazı yazmaz. Cuma namazına koşa koşa gideriz. Gitmeyen olursa sanki Kur'an'da yazıyormuş gibi o gitmiyor, o kafir diye bir laf da söyleriz.
Evet. Hı hı.
<laughs> Niye çıkarmışlar bu cuma namazını? Biliyor musun?
Ay, söyle, hayır bilmiyorum.
Para toplamak için.
Oraya gidenlerden.
Olay tamamen duygusala geliyor yani. Her türlü tamamen duygusal. Para toplamak için.
Peki bayram namazları da mı o anlamda öyle? Yine mi aynı şekilde?
Yok, kılınacak bir namazımız yok. Namaz denilen şey ibadet diyorlar ya, meditasyon.
Evet.
Allah'a nasıl yakın olursan ol.
Tabii.
Nasıl hissedersen hisset. Yazıyor mu Kur'an-ı Kerim'de? Şu anki Kur'an-ı Kerim'den bahsediyorum. Yazıyor mu? Yok. Yazmayan bir şey ne varsa yapıyoruz. Niye yapıyoruz? Ondan sonra herkes işte öyleyim böyleyim. İşte birisi diyor ki Müslüman mısın? O diyor ki evet, aa değilsin, kafirsin. Niye? Elhamdülillah demedim. O sen bir yazdığını bir oku bakayım. Ne yazmış şimdiki? Yani insanoğlu ne yazmış? O Kur'an-ı Kerim diye yazılan kitapta ne yazıyor? Bir oku. Başörtüsü falan yok yani. Öyle bir dünya yok. Öyle bir şey yok. Abdest mi dedin?
Abdest de var, evet. Namaz, baş, abdest.
Abdestte de şöyle bir durum var. Aslında abdest şöyle. Evet, enseye, bileklerin orası içi, ben bilekler, buralar önemli yerlerdir. Hastalandığında işte alnın hastalandığında ettiğinde buraları soğuk suyla devam ettirdiğinde ve sirkeli su, elma sirkesiyle su yaptığında ateşini düşürür.
Evet, çocuklara yaparız. Doğru söylüyorsun.
Yani bunlar önemli ama üç kere ağzını al, üç kere burnunu al. Niye? Çünkü şeytan burnunda yaşarmış falan. Ya benim bile <laughs> yani benim bile duymadığım şeyler yani şeytan burnunda yaşarmış.
Ha,
Oradan içeriye girermiş falan böyle nüfus edermiş.
okey.
Ya o da yok. Öyle bir şey de yok. Yani ne abdestimiz var, ne namazımız var. Namaz yine söylüyorum.
Hı.
Nasıl rahat ediyorsan, nasıl kılabiliyorsan. Çünkü sen burada kılıyorsun 21 rekat diyelim. Diğer tarafta kılıyorlar 8 rekat. Başka yerde kılıyorlar 4 rekat. Ama sorsan hepsi Müslüman. Herkes kafasına göre kılıyor. Kimse gerçekte ne olduğunu bilmiyor ki. Herkes kafasına göre kılıyor. Birisi secdeye eğilirken taş değmiş de kafasına işte onların başı saydığı işte ne bileyim peygamber sandığı, elçi saydığı kişinin başına taş değmiş de hemen taşa değdirmek lazım kafamızı. Taş koymamız lazım öne deyip yapıyorlar. Yani Kimse gerçekte ne olduğunu bilmeden kulaktan dolma bilgilerle bu işi yapıyor. Gerçek Kur'an-ı Kerim dediğimiz, yani Tanrı'nın el kitabı ya. Yani Tanrı çıkarmış bir el kitabı, demiş ki yani en azından niye geldiğini, niçin geldiğini, neden geldiğini buradan bir öğren. Benim de kim olduğumu buradan bir öğren demiş ama maalesef onu da kaybetmişiz.
Evet. Peki
Yani Tanrı da sonra zaten uğraşmamış.
sen bir de yani onu nasıl söylersin?
Yani niye uğraşsın ki?
Efendim?
Tanrı da zaten uğraşmamış ki, yani niye uğraşsın? Sen onun kitabını atmışsın, etmişsin.
Hı.
Yani düşünsene, yani Kur'an-ı Kerim çok, şu anki Kur'an-ı Kerim çok iyi bir şey olsaydı, yani gerçekten Tanrı'nın indirmiş olduğu ya da yazmış olduğu bir kitap olduğunu varsay. Neden bu kadar sene bekleyesinde kitap haline çevirmek için?
Hmm.
Muhammed yapamaz mıydı? Yapamaz mıydı ya? Ya kitaba çeviremez miydi? Niye o kadar sene beklenilsin ki? Ceylan derisine, domuz derisine, ağaç kavuklarına, kemiklere yazılmış yani. Kemiğe yazmışsın ya, kemiğe. Bildiğin kemik, kemiğin üzerine yazıyorsun. Parşömen hiç mi yoktu? Hiç mi kitap yapamadın? Hiç mi aklına gelmedi kitap yapmak? Niye o kadar beklersin? Ya aklım mantığım almıyor.
Evet.
Yani keşke herkesin aklı mantığı almasa. Ama hep öğretilen şey işte. Aman sus, dinden çıkarsın. Aman konuşma, dinden çıkarsın. Yani hayvanlarla bizi ayıran fark bu işte. Senin aklın var, fikrin var. Allah sana vermiş ya, bunu kullansana.
Doğru. Peki İlter Hocam, en son bu abdestle olan kısmı, gusül abdesti desem sana ne dersin bana?
Bana gusül abdesti desen yıkanmak derim. Gusül abdesti diye bir şey de yok. Ya gusül denilen olay arınmak.
Hı hı.
Tamam, ne amaçla yapıyorsun? Niye yapıyorsun? Arınıyorsun ya. Arınmak. Arınmak için ne yaparsın? Geçersin suyun altına.
Evet.
Su, suyun yok etme gücüne, durulama gücüne kullanırsın ve arınırsın. Bitti. Ve havuza girsen de aynı şey. Denize girsen de aynı şey. Değişen bir şey yok ki. Gusül abdesti diye bir abdest türü de yok zaten.
Peki suyun olmadığı yerde ne yapacağız?
Arınmak zorunda değilsin ki. Suyun olmadığı yerde ne yapacaksın? Hayatını devam et yani.
Suyun olmadığı yer mesela neresi?
Yani öyle aklıma geldi. Çölde olduğumuzu farz ediyorum. Yani su yok ya da hani
Yani çölde kalmak zorunda kalma zaten.
evet kal.
<laughs> Yani, yani kusura bakma da yani öyle yani.
<laughs> Alaka.
Yapacak.
Haklısın. <laughs>
Hayır, şey bu işte teyemmüm falan diyorsan eğer öyle bir şey yok ya.
Evet.
Yani o birazcık kandırmaya gidiyor ya. Yani illa kıl da nasıl kılırsan kıl diye bir şey bulmuşlar.
Dersen kal.
Yok öyle bir şey.
Anladım.
Ya en basitini söyleyeyim bak. Sana en basitini söyleyeyim. Şu anda bile diyelim ki hadi namaz var diyelim. Hadi gidiyorsun namaza. Değil mi? Namazda duruyorsun.
Hı hı.
Ya ben kaç defa görüyorum. Sallananlar var.
Ya, yani.
Televizyonlarda da var. Ç- Çıkıyorlar namaz kılacaklar.
Tabii ki.
O işte özel gecelerinde bilmem nelerinde gözüküyor yani.
Evet.
Yani böyle sallana sallana namaz kılıyor adam. Ya hadi sen Allah'ın huzurundaydın kardeşim, neyin sallanması ya? Sen öğretmeninin karşısında durduğun gibi duramazsın da zaten. Ha, en azından öyle dur. Niye sallanıyorsun? Zaten hiçbir şey düzgün yapamıyoruz ki.
Doğru.
En azından yapma yani. Zaten doğru düzgün yapamıyorsun. Hiç olmazsa gerçekten yapma. En azından günaha girme yani. Yani şimdi günah diye bir şey mi var hocam diyecekler. Yok, merak etme, öyle bir şey yok. Biz burada sadece deneyim yaşıyoruz. Sadece konuşuyoruz böyle.
Peki. Bir sonraki deneyim hep.
Bunlar birer deneyim. Deneyimlerimizi yapıyoruz ve bitiyor.
Namaz kılmayan, oruç tutmayan ve faiz yiyen için sıkıntı var mı? Hayatına etki yapar mı?
Namaz kılmıyor. Çünkü namaz diye bir şey yok. Tamam.
Tutmuyor.
Bak, meditasyon yap. Namaz kılmak da bir meditasyon aracıdır.
Evet.
Dua etmek de bir meditasyon aracıdır. Gerçekten meditasyon yapabilmek de gözünü kapatmak, Allah'ı şükretmek, Allah'a yakın olduğunu bilmek, ona dua etmek, onun için hani ben kimim diye onunla konuşabilmek. Yani konuşun. İlla kafiyeli cümleler kurmak zorunda değilsin ki. Konuş gitsin içinden ne geliyorsa. Yani Allah'la konuşmak zaten bir meditasyon aracı.
Doğru.
Tamam ben de namaz kılıyorum ama sizin bildiğiniz gibi değil yani.
Öyle bir namaz türüm yok benim. Yani kalkacaksın, edeceksin bilmem. Ya, öyle şeylerim yok ama tabii ki yani namazsa bunun adı, evet. Ben de kılıyorum. Meditasyon. En güzel şekli bu. Faiz. Neyin faizi? Yani haram diye bir şey yok. Helal diye de bir şey yok. Doğru diye de bir şey yok. Yanlış diye de bir şey yok.
Hı hı.
Deneyimliyorsun ya. Deneyimlemem var. Görevlerim var. Tekamülüm var. Geçmiş yaşam karmalarım var. Bitti. Başka bir şeyin yok. Yani yaşa hayatını. İstiyorsan kendi dinini yaşa. Kendine bir din oluştur. De ki ben insan olacağım. İnsan gibi yaşayacağım. İnsan olabilecek ne faktör varsa, neler yapmam gerekiyorsa onları yapacağım. Yalan söylemeyeceğim. İnsan oluyorsan eğer yalan söylemiyorsun. Ben insan olarak yaşayacağım, doğru olacağım, dürüst olacağım. E ben insan gibi yaşayacağım ki kimseyle kavga etmeyeceğim, kimsenin kalbini kırmayacağım. E bitti gitti. Başka bir şeye gerek yok ki. Kabulleneceksin, teslim olacaksın, farkındalığını yaşayacaksın ya da yaratacaksın ve o farkındalığını en iyi şekilde ileriye doğru taşıyacaksın. Başka yapılacak hiçbir şey yok. Gerçek Kur'an, gerçek Kur'an. Yok hocam sen okudun mu gerçek Kur'an'ı? Nerede okuduysan söyle ben de onu okuyayım. Okuyamazsın. Demek ki Allah sana onu vermemiş yani.
Evet.
Bunu yapabilecek kudretin de yok, gücün de yok. Tanrı da sana bunu bahşetmemiş. İnşallah bir gün bahşeder ama o gün bugün değil. Sadece insan olmak önemli ya. İnsan ol, başka bir şey değil yani. Hayvanlar insan olmak için uğraşıyorlar. Bu kadar cebelleşiyorlar. Bu kadar seninle yani yarın öbür gün senin gibi olacak olan yaratıklar senin yüzünden şu an bu hale geliyorlar. Yarın öbür gün onlar da insan olduğunda belki sen de seni de daha farklı şekilde yargılayacaklar.
Doğru. Çok doğru. Evet. Peki İlter Hocam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Teşekkürler. Seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.